Kanatsız Uçuş'tan merhaba sevgili seyirciler. Bu haftaki konuğumuz Hakan Kaya, Yamaha Ülke Direktörü bizlerle beraber olacak. Biliyorsunuz otomotiv sektörü hem otomobilde hem motosiklette inişli çıkışlı çalkantılı bir sene geçiriyor. Evet Tamer, sen de bunun en yakın şahitlerinden birisin. Hem motosiklet hem otomobil kanadını en iyi bilenlerden biri.
Evet.
İstersen Hakan'a soruları senden alalım. Ee, bakalım Hakan neler anlatacak bize bugün.
Memnuniyetle. Hoş geldin Hakan'cığım.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, keyifli bir programda bir, bir aradayız yine. Ee, piyasa ile başlamak istiyorum. Motosiklet piyasası nasıl gidiyor? Çünkü e, yani otomotiv kısmında da yaşıyoruz aynı şeyi. Tedarik problemleri var. Ama bir yandan da büyümeye çalışan bir piyasa var. Nasıl değerlendiriyorsun?
Ya aslında çok sorduğunuz soru çok basit, çok naif bir soru. Ancak ne yazık ki böyle tek seferden, soru tek seferde sorulabiliyor ancak cevabı maalesef tek seferde olamıyor. Biraz komplike. Özellikle bu son hani dünya ticaretindeki son yirmi, otuz kırk yıllık gelişmeye baktığımızda hani bu küre, tırnak içinde küreselleşme, globalleşme vesaire çeşitli isimlerle bunu bize söylüyorlar ama bu beraberinde bir şey getiriyor. Dünyadaki bütün ülkeler, bütün üretim hatları birbirinden ayrılamayacak kadar bir entegre olmuş durumda. Yani şunu demek istiyorum, dünyanın bir tarafında olan bir hadise, jeopolitik, siyasi, ekonomik veya sağlıkla ilgili işte olan bir olay, dünyanın diğer tarafını kaçınılmaz bir şekilde etkiliyor.
Her yerine etkiliyor, doğru.
Ya buradan kaçamıyorsunuz. Bu da maalesef bu küreselleşme dediğimiz bu dönüşümün bir negatif yansıması. Bunu sadece yani otomobil, motosiklet değil, yani senin bu ilk başlarda hatırladığım beyaz eşyada bile vardı.
Doğru.
Yani hani her tarafta bu ister istemez etkiliyor. Tabii bununla beraber iki bin yirmiden bu tarafa baktığımızda piyasada da yani yaklaşık üç yıllık bir açlık var. Yani bakın iki bin yirmi bir model, yirmi iki model araçlara, motosiklet, otomobil baktığınız zaman kayıt sayısı önceki modellere göre daha az, daha az bulunabilir.
Doğru.
Tedarikten dolayı. Ee, tüm bunları düşündüğümüzde fabrikalara, fabrika kapasitelerine bunun bir negatif etkisi oluyor. Çünkü bir fabrikadaki üretim bandını durdurmak yarım gün. Yani ben durdurdum artık üretimi diyorsunuz, bitiyor. Ama maalesef bir kola makinesi gibi değil yani hani parayı atayım hemen aşağıdan gelsin gibi değil. O duran bandı tekrardan aktive edip tekrardan üretime başlatma aylar alıyor.
Çok zor.
Ki sene başında bunlarla çok karşılaştı bütün üreticiler. Ee, üç yıllık açlık, işte bu kapanmalar vesaire, bunların hepsi bütün kuralların yeniden yazılması neden oldu. Lojistikteki işte aksaklıklar vesaire, şu an içinde bulunduğumuz durumu yaşıyoruz. Ee, baktığınız zaman hani e, işte bayi stoklarımız veya distribütör stokları minimum seviyede. E, talebin çok manada gerisindeyiz. E, biraz hani burada zamana ihtiyacımız olacak. Önümüzdeki seneye dair de işte hani bir takım planlamalar yapmaya, öngörüler yapmaya çalışıyoruz. Ee, Bu seneye göre biraz daha bir iyileşme bekliyoruz ama hani öyle on dokuz, on sekiz, on yedilerdeki gibi bütün ürün gamının eşit bir şekilde, daha flat bir şekilde gelip pazara bütün ürünlerin aynı anda gelmesi çok şu an için böyle gerçekçi gelmiyor o momentumu yakalamak.
Hmm.
Biraz daha zamana ihtiyacımız olacak gibi.
Esasında bununla paralel sormak isterim. Hı hı. Satışları nasıl görüyorsun? Yani geçen yıla göre bu tedarik problemleriyle birlikte geçen yılki pazarı e, yakalayabilecek mi motosiklet, yoksa altında mı kalacak?
Bu sene bizim hani yaptığımız, bütün markaların yaptığı öngörüler bu sene toplam pazar olarak geçen senenin biraz daha üzerinde kapatacak şekilde, yani üç yüz binli rakamlar telaffuz ediyoruz. Daha iyi olacağını bekliyoruz. Tabii burada ben hep bu pazarla ilgili konuşurken ben pazarı ikiye ayırıyorum. Bir B iki B dediğimiz işte bu yüz yirmi beş C C ve altı tarafı ürünlerin işte ki pazarı esas büyüten yer orası. Bir de iki yüze, yüz yirmi beş üstü, hatta belki iki yüz elli de üstü dediğimiz ürünler, hani hobi diye biz orayı adlandırıyoruz. Oradaki segment aralığı. Orada e, çok böyle büyük bir büyüme yok açıkçası.
Doğru.
Diğer tarafta ama çok ciddi bir büyüme var. O elli C C tarafında özellikle işte onun otomobil ehliyetiyle hani kullanılıyor olması orada öyle bir şey yaratıyor, bir talep yaratıyor. Ee, biraz daha iyi kapatmayı planlıyoruz bütün motosiklet camiası olarak bu sene. Ama hala e, talebin yine çok gerisindeyiz maalesef.
Evet.
Tamer, çok yakında e, hani otomotivde azaldı bunlar, artık neredeyse hiç konuşmuyoruz fuarlar ama EICMA biliyorsun, onunla ilgili senin soruların olacaktı.
Yani ben tabii şu, şunu sormak isterim Hakan'a. Ee, çok güzel bir fuar geldi geçti. Ee, Yamaha e, fanlarının beklediği e, modeller vardı. Bir parça e, yeniliklerden bahseder misin bize?
EICMA bildiğiniz üzere hani Avrupa'nın en büyük motosiklet fuarı, her ülkede bir motosiklet fuarı oluyor ama EICMA dediğiniz zaman hani başka bir olay oluyor. Yeni ürün lansmanlarının işte çıkış, o e, gövde gösterisi diyeyim, bütün markaların kendince yaptığı bir alan. O yüzden bizim için çok değerli. Bu sene geçen hafta ben de oradaydım. E, birçok marka e, çok yeni modellerini, hani güzel şeylerini sergilediler. Ben hani Yamaha'dan bağımsız olarak bir motosiklete gönül veren birisi olarak hani yine bu Türkiye pazarına gelecek olan diğer markaların ürünlerini de görünce çok seviniyorum. Hani daha kaliteli, daha premium ürünlerin gelecek olması çok güzel, bizi mutlu ediyor. Bizim standımıza baktığınızda e, özellikle hani X-Max yeni e, dizaynıyla çok e, ciddi bir pozitif manada bir şey aldı.
İlgi odağı aldı.
İlgi odağı oldu. Hani şu an bizim Türkiye'de bile işte çağrı merkezi, işte e-mailler, bayilere gelen giden hani bu tepkiyi çok pozitif alıyoruz. Hani ümit ederim o talebe yetişebiliriz önümüzdeki senede. Diğer taraftan e, Tracer dokuz yüz G T modelimiz vardı.
Hmm.
Buna G T Plus diye yeni bir versiyon geldi. İşte ekran değişti, adaptif cruise kontrol gibi daha fazla elektronik, daha fazla fonksiyonelite eklendi. X-Max daha söylemeyi unuttum. Tabii navigasyon özelliği geldi Garmin'le, hani şehir içerisinde orada Garmin'in motosiklet e, kullanıcılarına özel olarak geliştirdiği bir e, yazılım bu. Orada tabii hemen herkes şey soruyor. Yani işte niye CarPlay yok? Niye işte işte CarPlay dediğiniz zaman olay başka bir moda giriyor. Orada işte bir touch screen dediğiniz bir ekran koymanız gerekiyor.
Maliyetler inanılmaz artıyor.
Yani çok ciddi bir maliyeti gerek, gerektiriyor.
Ne kadar fark ediyor?
Yaklaşık iki bin euro gibi bir ekstra maliyet hayal edin. Bir de orada tabii daha çok çipli malzeme kullanıyorsunuz.
Evet.
O özelliği koymuş olmak bir şey ifade etmiyor. Yani getirebilecekmişsiniz tabii. Onu da onu da artırıyor.
Etmiyor ama motorun fiyatını elli bin lira arttırıyor yani.
Evet. O üretim düşecek bu sefer yeterli çip olmadığı için.
Onları da düşünüyorsunuz. Yani yoksa teknoloji, Japonlarda teknolojiyle ilgili bir endişe yok biliyorsunuz. Yani bir şeyi koyarken onun hem sürdürülebilirliğini hem satın alınabilirliğini, her şeyini düşünmek zorundasınız.
Doğru.
Dolayısıyla hani orası önemli. Hani yine amortisörleriyle ilgili pozitif manada iyileştirmeler, bir takım teknik yine gelişmeler var. Sadece hani navigasyon üzerinde değil. Ee, Bir de Nikon'un G T modelini
Hmm.
Hı hı.
e,
Plus, o da mı Plus oldu?
yok Nikon G T olarak direkt geldi.
Ha, G T oldu bak, tamam.
Orada da yine şu T-Max'te kullandığımız ekran yine bu sefer Nikon'a adapte edildi. Orada da daha fazla yine elektronikli işte viraj içi bir takım elektroniklerle beraber daha güvenli yani.
Çok iyi.
Tamam, can alıcı soruyu sorayım çünkü seyircilerimiz eminim bunu merak ediyorlar.
Yani. <laughs>
Ürünler mükemmel. Herkes dört gözle bekliyor.
Evet.
Ne zaman gelecek Türkiye'ye?
Ee, X-Max tabii ki buradaki en büyük soru, biliyorum, farkındayım. Burada e, yılın e, ikinci yarısına doğru biz e, ürünü gelmesini iki bin yirmi üç ikinci yarıya doğru bekliyoruz.
iki bin yirmi üç ikinci yarı.
E, burada e, tabii bunun hani bir nedeni var. İşte Avrupa'da yüz yirmi beş üç yüz C C gibi iki farklı ürün gamında e, ürün satılırken burada iki yüz elli C C olarak devam ediyor.
Hı hı.
Orada planlama ile ilgili, ürün, ürüne gelecek özelliklerle ilgili bir zamana ihtiyacınız oluyor. Diğer taraftan EICMA'da da işte dediğim gibi bütün markalar orada bir lansman yapma durumunda. Müşteri yani inovasyonunu veya önümüzdeki sene neyi beklediğini göstermek zorunda. Dolayısıyla hani orada biraz zamanımız var ama heyecanlıyız.
Murat, birer tane yazılalım istiyorsan.
Tabii ön siparişler ne zaman açılacak bilmiyorum. Şubat'ta mı açıyorsunuz siz de top gibi ama <laughs> siparişler açılır
Bize birer
S M S
açılmaz.
tane, birer tane yaz bize.
ile alacağız önce. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet, son istersen biraz motor sporları diyelim.
Evet.
Süremizin sonuna geldik. Motor sporlarında da harika bir yıl geçirdiniz iki bin yirmi ikide. Biraz oradan da bahsedip söyleşimizi tamamlayalım.
Evet, yani Superbike'da hepinizin malumu Ducati işte Alvaro Bautista şampiyonluğunu geçtiğimiz hafta sonu ilan etti.
Evet.
Toprak Çok büyük bir ihtimal hani bir yarış daha kaldı, Avustralya yarışı, ama inşallah her şey yolunda giderse ikinci olarak tamamlayacak gibi duruyor. Ee, önümüzdeki seneye tabii e, hazırlanıyor bütün markalar yeni setuplarla, yeni geliştirmelerle. Hani biz de o manada sabırsızlıkla bekliyoruz önümüzdeki seneyi. Toprağın özellikle performansına baktığımızda hani sene başında açıkçası hani çok e, iyi başlayamadı zaten, hepimiz beraber gördük ama belli bir noktadan sonra çok pozitif manada çok güzel bir ivme yakaladı. O gerçek toprağa döndü yani.
Döndü.
Ee, son geçen haftaki yarışta da çok iyiydi bu arada. Yine üçlü yaptı. Ee, önümüzdeki sene için ümit verici. Yani heyecanla bekliyoruz toprağın başarılarını.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Başarılarının devamını diliyoruz.
Evet.
Evet.
Evet, güzel bir söyleşi oldu. Ee, umarım iki bin yirmi üç iki bin yirmi ikiden daha güzel olur. Tüm motosiklet sektörü adına motosiklet kültürünün artması da tabii ki hepimizin işine geliyor.
İnşallah.
Hakan Kaya'ya teşekkür ediyoruz. Tamer Atsan'a teşekkür ediyoruz sevgili ortağıma. Bir başka kanatsız uçuş bölümünde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.